Luka yirmi iki,
Luka yirmi iki.
on dokuz, otuz. Sonra eline ekmek aldı. Şükredip ekmeği böldü ve onlara verdi. Bu sizin uğrunuza feda edilen bedenimdir. Beni anmak için böyle yapın dedi. Aynı şekilde ekmekten sonra kaseyi alıp şöyle dedi. Bu kase sizin uğrunuza akıtılan kanımla gerçekleşen yeni antlaşmadır. Ama bana ihanet eden kişinin eli şu anda benimle birlikte sofradadır. İnsanoğlu belirlenmiş olan yoldan gidiyor. Ama ona ihanet eden adamın vay haline. Elçiler tarafından bunu kimin yapabileceğini tartışmaya başladılar. Ayrıca aralarında hangisinin en üstün sayılacağı konusunda bir çekişme oldu. İsa onlara, ulusların kralları kendi uluslarına egemen kesilir. İleri gelenleri de kendilerine iyiliksever ünvanını yakıştırır dedi. Ama siz böyle olmayacaksınız. Aranızda en büyük olan en küçük gibi olsun. Yöneten hizmet eden gibi olsun. Hangisi daha büyüktür? Sofrada oturan mı? Hizmet eden mi? Sofrada oturan değil mi? Oysa ben aranızda hizmet eden gibi oldum. Den- denendiğim zaman benimle birlikte dayanmış olan, olan sizlersiniz. Babam bana nasıl bir egemenlik verdiyse ben de size bir egemenlik veriyorum. Tekrarlayacağım. Babam bana nasıl bir egemenlik verdiyse ben de size bir egemenlik veriyorum.
Amin.
Yazsın burada, vereceğim.
Veriyorum. Veriyorum. Verilmiş demek. Verilmiş.
Babamın bana verdiği gibi ben de size aynısını veriyorum.
Demeyeni vereceğim.
Vermiş artık.
Diğeri vereyim.
Alın.
Çoğu zaman bütün hayatımız boyunca egemenliğe ulaşmak için gideriz. Ama şimdi birazdan söyleyeceğim. Ama bu egemenlik bize verilmiştir.
Ama bize bir egemenlik de verilecek. Anlayabildiniz mi? Devam edeyim otuzuncu ayeti okuduğuna, belki anlarsınız. yirmi dokuz ve otuzu tekrar okuyayım. Babam bana nasıl bir egemenlik verdiyse ben de size bir egemenlik veriyorum. Öyle ki egemenliğimde, egemenliğimde benim soframda yiyip içesiniz ve tahta oturan İsrail'in on iki oymağını yargılayasınız.
Wow.
Amin. Yani size bir egemenlik verilir şimdi ve benim egemenliğim tekrar geldi ne? O zaman başka bir egemenlik verilecek. O zaman siz de benimle kalkacağınız, onları yargılayacağınız. Yargılayacağınız demek ki yöneteceğiniz. Amin.
on iki oyma.
Aynen öyle. Yani egemenlik şimdi başlayır, şimdi gösterilir ve egemenlik tekrar İsa ile birlikte gelecek. Ama burada, buradan neden daha, daha önceden okudum bunları size? Neden İsa bu şekilde bahsediyor? İlk önce İsa yeryüzündeki, yeryüzündeyken egemenlik neredeydi?
Yeryüzünde.
İsa yeryüzündeyken egemenlik neredeydi?
Evet. Onunla.
Onunla, onda mıydı, onunla mıydı?
Onunlaydı.
Ondaydı.
E ondadır. Onunla onda aynı var.
Ondaydı. Şimdi söyleyeceğim neden. İsa neredeyse Tanrı'nın egemenliği oradaydı. Ya da böyle söyleyeceğim. İsa neredeyse Tanrı'nın isteği de oradaydı. De, demedi mi İsa ben kendiliğimden bir şey yapmam, babam ne isterse onu yapar. Demedi. Dedi. Yani İsa neredeyse Tanrı'nın egemenliği oradaydı. Şimdi burada İsa ondan önce bir şey söylüyor. Der ki ekmeği böldü, onlara paylaştırdı. Ekmeği böldü, onlara paylaştırdı ve dedi ki bu benim bedenim sizin uğrunuza feda edilen.
Sizin uğrunuzu ne? Uğrunuzu.
Sizin uğrunuza feda edilen bedenimdir. Ben onu size paylaştırayım. Şimdi bunu ilk önce bir belleyin. Ne demek istediğimi şimdi biraz daha anlayacağız. Matta altı, dokuz, yirmi üç okuyalım.
Matta altı, dokuz, yirmi üç, dokuz, on üç. Matta altı, dokuz, on üç. Bunun için siz şöyle dua edin. Göklerdeki babamız, adın kutsal kılınsın. Egemenliğin gelsin. Göklerde olduğu gibi yeryüzünde de senin isteğin olsun. Bugün bize gündelik ekmeğimizi ver. Bize karşı suç işleyenleri bağışladığımız gibi sen de bizim suçlarımızı bağışla. Ayartılmamıza izin verme. Bizi kötü olandan kurtar. Çünkü gök egemenlik, güç ve yücelik sonsuza dek senindir. Amin. İsa bir dua öğretti. Sadece bir dua. Sadece bir dua söyledi öğrencilere. Tabii ki bu duada çok konuşulacak şey var. Ama bu çok konuşulacak şeyden birkaç tanesi de İsa dedi ki gök, göklerin egemenliği için dua edin. Şimdi İsa az önce okuduk. İsa egemenliği dedi ki ben size vereyim.
Demek bizim
Ama aynı zamanda dedi ki göklerin egemenliği için de dua edin. İsteyin gelsin. Aynı zamanda size vereyim.
O onlara kanıtlayıcı görevi verdi, değil mi?
Aynen. Yani göklerin egemenliği, burada da başta da söyleyerek der ki göklerin egemenliği, adın kutsal kılınsın, egemenliğin gelsin. Gökte olduğu gibi yeryüzünde de senin isteğin olsun. Burada bu ayetler onuncu ayette o bir ayet. Ayrı ayrı on on bir değil. İkisi bir ayet. Onunla ikisi bağlantılı. Yani göklerin egemenliği ne? Nasıl bir şey? Tanrı'nın isteği değil mi? Tanrı'nın, yani göklerin derken burada göklerin yazıyor çünkü Matta'da göklerin yazıyor. A, a, diğer bölümde yazıyor Tanrı'nın egemenliği. Çünkü a, a, Matta yazdığı için a, hani şeye İsraillere, İsrailler Tanrı olarak söylemediği için o yüzden direkt söylerler göklerin egemenliği. Yani asıl öbür Luka'da yazıyor Tanrı'nın egemenliği gelsin. Gökte olduğu gibi yeryüzünde de senin isteğin olsun. Yani göklerin egemenliği ne? Göklerin ya da Tanrı'nın isteğinin olması.
Tanrı'nın isteği.
Ha, Tanrı'nın isteği nasıl gökte oluyor her şey, yeryüzünde de onun isteği olsun diye.
Yeryüzünde
Anlayabiliyorsunuz. Bu şekilde onun isteği olduğu zaman yeryüzünde onun egemenliği gelmiş oluyor. Onun isteği olunca yeryüzünde onun egemenliği gelmiş oluyor. Yani şu, bir kral başa geçtiği zaman onun egemenliği oluyor, değil mi? Eski eski zamanda, şimdi mesela prezidentler şeyler var. Eski zamanda krallar vardı. Mesela Sezar bir kraldı. Sezar'ın krallığı, Sezar'ın dönemi bahsediliyor.
Osmanlı mesela.
Osmanlı krallığı, Osmanlı dönemi diye bahsediliyor. O neden? Çünkü Osman'ın krallık ettiği, onun egemenliği sür, egemenlik sürdüğü dönem. Ha ne zaman Tanrı gelir yeryüzünde başlayan onun isteği olsun, Tanrı'nın egemenliği oluyor. Amin. Yani İsa'nın bahsettiğine de bu İsa yeryüzündeyken İsa Tanrı'nın isteğini, Tanrı'nın arzusunu yerine getirerdi ve bu şekilde Tanrı'nın egemenliği yeryüzünde olurdu.
İsa temsil ederdi babayı.
İsa az önce ne söyledi? Dedi ki ben benim bedenimi size paylaştırıyorum. Bir de bakalım İbraniler sekizinci bölümü. Orada ne diyor? İbraniler sekizinci bölüm.
Sekizinci bölüm.
İbraniler sekizinci bölüm birinci ayetten altıncı ayete kadar. Söylediklerimin özü şudur. Bakalım neymiş söylediklerimin özü ya da özeti. Dedi. Yani söylediklerimizin özü ya da özeti şudur. Burada bahsediyor. Baştan sekize kadar konuşuyor. sekizde, sekizinci bölümde başlayarken bir özet yapıyor. Ve bu özet bütün konuştuklarını burada bir özette açıklıyor. Nedir? Göklerde yüce olanın tahtının sağında oturan kutsal yerde insanın değil Rabbin kurduğu asıl tapınak çadırına görev yapan böyle bir kahinimiz vardır. Her baş kahin sun, sunular, kurbanlar sunmak için atanır. Bu nedenle bizim kahinimiz de sunacak bir şeyi olması gerekir. Eğer kendisi yeryüzünde olsaydı kahin olamazdı. Çünkü kutsal yasa uyarınca sunular, sunanlar var.
Bunlar gökler, göklerinin örneği ve gölgesidir. Olan, gölgesi olan tapınakta hizmet ediyorlar. Nitekim Musa tapınakta tapın, tapınma çadırının kurmak üzere Tanrı tarafından şöyle uyarıldı. Her şeyi sana dağda gösterilen örneğe göre yapmaya dikkat et. Şimdi ise İsa daha iyi vaatler üzerine kurulmuş daha iyi bir antlaşmanın aracısı olduğu kadar daha üstün bir göreve de sahip olmuştur. Eğer o ilk antlaşma kusursuz olsaydı ikincisine gerek duyulmazdı. Yedinciyi okumamıza gerek yok. Birden altıya kadar. Şimdi diğeri İsa bizim için aracılık ediyor. Burada bir şey isteyin bakalım. Burada İbraniler yazarı bize bir şey söylüyor. Diyor ki asıl egemenlik, asıl tapınak göklerde. Yeryüzünde olan sadece bunun hani gölgesi. Anlayabilmemiz için hani ne olduğunu. İkincisi başka bir şey daha söylüyor. Diyor ki Musa'nın zamanında, hatırlarsınız Musa ne zaman dağa çıktı? Tanrı ile görüştü, buyruklar ona verildi. Ondan sonra Musa yeryüzüne aşağı indi, diri yeryüzüne aşağı indi ve Tanrı ona bir şey söyledi. Dedi ki bu tapınağı dedi nasıl yapacağına dikkat et. Çünkü göklerde nasıl gördüysen, yukarıda nasıl gördüysen aynı şekilde yapmaya dikkat et. Çünkü Tanrı çağırdı onu, göksel tapınağı gösterdi. Ve göksel tapınağın düzenine göre Musa yapması gerekirdi tapınağı. Ve Musa da bu şekilde yaptı. Bu tapınak neydi? Bu tapınak neydi? Bakalım Yuhanna ikinci bölüm on dokuz yirmi ikiye. Yuhanna ikinci bölüm on dokuz yirmi iki.
iki, on dokuzdan yirmi ikinci ayetlere kadar. Yahudi yetkililer İsa'ya bunları yaptığına göre bize nasıl bir belirti göstereceksin diye sordular. İsa şu yanıtı verdi. Bu tapınağı yıkın. Üç günde onu yeniden kuracağım. Yahudi yetkililer bu tapınak kırk altı yılda yapıldı. Sen onu üç günde mi kuracaksın dediler. Ama İsa'nın sözünü ettiği tapınak kendi bedeniydi. İsa ölümden dirilince öğrencileri bu sözü söylediğini hatırlayarak kutsal yazılara ve İsa'nın sözü, sözü söylediği bu söze iman ettiler. Amin. Ne dedi İsa? İsa dedi ki asıl tapınak benim. E ben size soracağım, İsa nereden geldi? Yeryüzünden. Göklerden geldi. Asıl tapınak. Musa'nın gördüğü tapınak. Asıl hepimizin baktığı tapınak. Bakması gereken tapınak. İsa'nın bedeni. İsa'nın bedeniydi ve İsa o yüzden dedi ki bu tapınağı yıkın, ben onu üç günde tekrar kuracağım.
Ha, ne olur olur.
Kesinlikle öyle.
Yani üç gün, üçüncü gün diriliyor ya, onu söylüyor.
Ya ya. Hmm.
Biz anlayız mı? Biz anlayız mı?
Evet.
Biz anlayarız hani o tapınak İsa'nın bedenidir. İsa'nın bedenidir. Bir de Korintiler okuyalım. birinci Korintiler üç, on altı, on yedi. birinci Korintiler üç, on altı, on yedi. birinci Korintiler altı, şey üç, on altı, on yedi. Tanrı'nın tapınağı olduğunuzu, Tanrı'nın ruhunun sizde yaşadığını bilmiyor musunuz? Kim Tanrı'nın tapınağını yıkarsa Tanrı da onu yıkar. Çünkü Tanrı'nın tapınağını, tapınağı kutsaldır ve o tapınak au, Amin. Neden bahsediyor? Neden böldü İsa beden ekmeği?
Çünkü paylaştı bize egemenliği herkesin üzerinde olsun diye.
Şimdi tapınak için ders vermeyeceğim. Eski Antlaşma'da. Her bir üyesi ne için oraya koyulmuş? Her bir şeyi ne için özenle verilmiş? Her bir kişiye nasıl yetenek verilmiş ki özenle tapınaktaki üyeleri işleyebilsinler diye. Bunun için ders vermeyeceğim. Belki de ileride bunun için de ders veririm. Ama bütün eski antlaşmadaki bütün tapınak, üyeler, hepsinin bir anlamı var. Hepsinin orada bulunmalarının, bulunmalarının bir nedeni var. Hepsi de eski antlaşmada o parçaların hepsinin yeni antlaşmadaki anlamı orada bulunuyor. Neden bazı kişiler böyle yapıyor, neden bazı kişilerde böyle mucize var, neden bazı kişilerde böyle mucize var? Ve neden bütün öğrenciler hepsinin amacı Tanrı'nın egemenliğini ya da tapınağını kurmak? Çünkü sen, ben olmazsak İsa'nın bedeni yeryüzünde olmayacak. Çünkü sen, ben olmazsak üyeler tam olmayacak. Çünkü sen, ben olmazsak Tanrı'nın isteği de yeryüzünde yok nasıl olsun.
Yani ona iman edenler onun bedenini
O yüzden İsa ne zaman diğeri siz Tanrı'nın egemenliğini arayın. Geri kalan size her şey ilave edilecek. O değer ki siz Tanrı'nın isteğini arayın. Geri kalan her şey size ilave edilecek. Yani kardeşler şundan bahsedeyim. Gündelik ihtiyaçlarımıza geri dönmek için bir nedenimiz yok. Nedenimiz ve amacımız şu: Tanrı'nın isteğini bizim için aramak. İnsanlar için aramak. İhtiyacı olanlar için aramak. İhtiyacı olanları bulmak ve tapınağı geri koymak.
Burada başta, başta bir söz söylenildi. Tanrı'nın gözleri hep bütün dünyada dolaşıyor. Bilirsiniz mi ne arıyor?
Onun isteğini yerine getireni.
İsteğini yerine getirenleri, getireni ya da egemenliği kuranları. Egemenliğinin parçalarını arayır. Tapı, şey, tapınağın parçalarını arayır. Ve bulup da yerine koymak için. Ve eğer sen, ben yerimizde durarsak, ilerlemezsek, yok kim bunu yapsın. O yüzden o kadar önemli bizim Tanrı'nın egemenliğini yeryüzünde kurmak. Amin.
Amin.
Son olarak okuyayım, bir de kapatayım. Matta yirmi dört on dört böyle değil. Göksel egemenliğinin müjdesi bütün uluslara tanıklık olmak üzere dünyanın her yerinde duyurulacak. İşte o zaman son gelecek. Amin.
Amin. Hatta ne kadar hangisi?
Matta dedim yirmi dört on dört. yirmi dört on dörtte diyor ki gökler egemenliğinin, göksel egemenliğinin müjdesi diil İsa'nın çarmıhta ölü, öldüğü, çarmıhta İsa'nın bedeninin bölüştüğünü. Amin.
Amin.
Önemli şu anda, şu anda bizim gördüğümüz her bir parça önemli. Nasıl İsa önemi büyük, aynı zaman bütün parçalarının önemi büyük.
Amin.
O yüzden az önce bir şey okudum. Orada orasını biraz atladım. İstemedim söyleme. Orada böyle dedi. Eğer birisi Tanrı'nın tapınağını yıkarsa Tanrı da onu yıkacak.
Ben söyledim onu.
Söyledim ama atladım, istemedim şey verme, ayrıntı. O yüzden birbirimize ve bu dua evinin dışında bütün hangi nasıl kardeş olursa olsun hepsi Rabbin bedeninden bir parça. Ve onları kırmamayı, gücendirmemeyi, yaralamamayı ve onlara darılmamayı özen gösterin.
Çok önemli, çok güzel bu. Yani çok önemli.
Çünkü
Çünkü Rab hepsi teker teker bulmuş.
ha, Tanrı bulmak için, bakın burada yok binlerce kişi.
Seni
Burada var az kişi ama bu az kişilerin önemi o kadar büyük, o kadar büyük, hani kimsenin hakkı yok bu parçaları yerinden söksün ya da dağıtsın. Çünkü bir tehlike var. Onun topladıklarını dağıtan Tanrı'yı dağıtacak. Bir tehlike var. Ama sen, ben, biz seçildik Tanrı'nın egemenliğini kurma. Bunu da bir an önce başlatsak iyi olacak. Burada da dediği gibi müjde değil İsa'nın çarmıhta öldüğü günahlar için. Müjde hani İsa'nın çarmıhta ölüp de bedenini paylaştırdığı. O önemli. Bunu iyice anlatacağım.